Arkadaşlar video çekecektim. Bakın şurada böyle Nugget diye bir oyun buldum. Giriyorum. Sizce oyundan hele bir saniye, bunlar ne? Parkur mu yoksa? Hadi girelim. Hazırlanmıyor, çıkıyoruz. Bunun yerine şuna girelim. Siz oyun ne bileyim biliyor musunuz? Bakın bu. Herkes biliyor. Başlayana kadar bir yıl geçti. Siz bekleyin. Yine oyun diyelim. Sakın kolay seçmeyin. Sıra olmuyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ama kazıklanıyorsunuz. Neyse biz hazır diyelim. Bu oyunumuza başlayalım. Hadi bakalım. Başlıyoruz oyunumuza. Lütfen bekliyoruz. Oyunumuz ekleniyor demeyin sakın. Brum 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 brum. Ya bak var ya, ben en başı geçemedim. 2 saat izleyebilirsiniz yani bu videoyu. Bakın bu videoyu 2 saat izleyebilirsiniz. En başı geçe. Aha geçiyorum valla. Tamam bakın bu kazıkçıydı herhalde. Yok değil herhalde. Değil mi? Arkadaşlar ben bundan kastediyorum. Zıplamayı unuttum. Böyle babaannemi mi kurtarmamız lazım? Shift lock, shift lock, shift lock. Hayır. Hile yapamıyorum. Aradan geçmiyoruz. Yapamıyorum. Shift lock. Ne shift lock kilitlediniz? Kafanızı kıracağım size. Shift lock'umu geri istiyorum. Ah. Kafasını kıracağım ben bu. Ya bakın ben bundan kastediyorum. Adam ne yapıyor? Oynuyor. Hop. İstemiyorum öyle şey. İstemiyorum. Üf.
Geçtim. Bak şimdi. Burada ölüyoruz. Neye değdim? Arkadaşlar siz söyleyin. Neye değdim? Abi ne patlıyor ne. Kafam kırılıyordu. Geçemiyorum ama daha geçemiyorum. Ah. Ah. Bura. İstemiyorum, istemiyorum. Yapmak istemiyorum. Ölüyordum, ölüyordum. Kandırdım ama kandırma. Ya bak neye değdim? Surata bak. Evet arkadaşlar ne güzel bir oyun değil mi? Hadi devam edelim. Ya abi ne alaka, ne alaka, ne alaka? Çağan kafanı kırarım. Çağan. Abi. Ne bağırıyorsun o zaman, ne mi? Ha, sanki deprem oluyor. Bismillah. Bismillah. Burada kandırıyor. Abi zıplamıyorum. Bu ne? Sen ya buraya bir şey oldu ha. Aa! Yeter ha. Geçemiyorum. Geçemiyorum. 2 yıl ölüyorum. Aha. Bu ne? Bu ne? Böyle oyun var mı acaba? Tabii ki var. Ben oynamıyorum. Allah ne oluyor? Aha Zıpladım. Üstten bakıyorum bilerek. Aha. Neye öldüm? Neye öldüm acaba? Neye neye? Artık geçebiliyorum. Yeni insanlar geliyor, ben hala geçem. Abi zıpladım zıpladım. Neyse. He, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Oha. Bunu şimdi söylediğime inanamıyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın dediğime. Neyse ben oyuna geçelim. Yeniden. Bam. Hayır. Nuggetlar, nuggetlar. Sizi gidin nuggetlar. Nugget. 7 dakikadır kayıttayım bak. 7 dakikadır. Aha da 8 olacak. 3, 2, 1, 0. 8 dakikadır burada ölmemi izliyorsunuz değil mi? Niye geçemiyorum ya? Diğer taraftan ne ya? Yok, diğer taraftan hiç denemeyeyim. Abi 8 dakikadır ölüyorum. 8 8. Ne? Niye öldüm? Abi niye? Orada ne yapacağım biri bana söyleyebilir mi? Biri bana söyleyebilir mi? Tabii yorumlar açıkta, ben açıp kapatmayı bilmiyorum. Hop hop hop. Hop hop meow meow. Meow meow. Tabii. Kafama bile şu şaplığa koyacaktım. Bir checkpoint alayım yeter abi yeter. Hazırlan diyor bak bir de gıcıklığına. Oyun.
Zıpladım, zıpladım. Ya siz de gördünüz, zıpladım. Bak bak bak, zıpladım, zıpladım. Ya zıpladım, zıpladım. Koşuyorum hala, bak koşuyorum. Durun, zıplayacağım. İzleyin bak nasıl zıplıyorum. Zıpladım. Bakayım. Bay ben çıkıyorum arkadaşlar. Böyle oyun lanet olsun. Dur, kayıtı kapatamadım. Neyse hadi. 10 dakika olsun, öyle kapatacağım. Veya Jimmy'nin bilgisayarı oynayalım hadi. Bu neymiş acaba, çok merak ediyorum. Nasıl bir oyun acaba? Oo, çok güzel gözüküyor. Jim bilgisayar. Jim bilgisayar 2. Gün 1. Oo, oyun çok tatlı gözüküyor. Uy, uy. Yerim ben seni, yerim. Uy, oyuna bak oyuna. Ne yaptım? Abi bilgisayar koymuş. Sizlerle haberlere bakalım. Bu ne? Çok önemli sanki. Bunu alabilir miyim? Aldım. Nasıl çıkacağım? Heh. Zıplamaya basıyormuşuz. Hadi duvar kuralım. Ha, duvar saklanışları. Yorgun musun? Yorgun olunca ne yaparız? Uyuruz. Senle de uyuyalım. O harbi tahmin etmişim, uyuyoruz. Uyandık mı? Sabah mı oldu? Bismillah. Ya bu korku oyunuysa? Ne yapıyorum oğlum ben? Neyse, deliymişim. Hadi bay. Bak yine yanlışlıkla oyuna girdim. Görüşürüz. Ben niye oyundan çıkıyorum? Kayıtı kapat.